Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün misket köfteli, bol sebzeli bir ana yemek hazırlıyoruz. Emin olun misafirleriniz bu yemeğe bayılacak. Özellikle çocuklar da çok seviyor. Yapımı çok kolay, çok bereketli bir akşam yemeğidir. Videomu izlerken abone olarak destek olursanız sevinirim. Hadi buyurun yemeğimizin yapımına başlayalım. dört yüz gram dana kıyması kullanıyorum. Kıymalarımızı bu şekilde genişçe bir kabın içerisine alıyorum. İçerisine bir adet yumurta ekleyelim. iki diş ezilmiş sarımsak ekleyelim. bir adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğan ekleyelim. Yarım çay bardağı galeta unu ekliyorum. Ve baharatlarını birer çay kaşığı toz kırmızı biber, pul biber, e, tuz, karabiber ve kimyon ekliyorum. Şimdi köfte harcımızı çok güzel bir şekilde yoğuralım. Bu aşamada köfte harcınız biraz cıvık olursa içerisine biraz daha galeta unu ekleyebilirsiniz. Kıvamını, e, çok yumuşak olmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık üç dakika boyunca yoğuruyoruz. Evet, köftemizin harcı hazırdır. Misketten biraz daha büyük, cevizden daha küçük olacak şekilde parçalar kopartarak yuvarlıyoruz. Yanıma da birazcık su alıyorum. Elimi arada bir suyu ıslatarak köftelerimizi yuvarlayalım. Bakın büyüklüğü tam da bu şekilde, cevizden daha küçük, misketten de biraz daha büyük olacak şekilde, e, köftelerimizi yuvarlayalım ve tabağımızın içerisinde biriktirelim. Çok lezzetli bir ana yemek tarifidir. Mutlaka deneyin. Özellikle misafirlerinize dahi hazırlayabilirsiniz. E, mükemmel oluyor. Akşam yemeği için yanına biraz pilav, e, ve cacıkla çok güzel oluyor gerçekten. E, mutlaka deneyin ve denedikten sonra yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bakın bütün köfteleri bu şekilde yapalım ve hazırlayalım. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Ben diğer malzemelerimi hazırlayana kadar köftelerimiz birazcık dinlensin. üç adet orta büyüklükteki patatesi kabuklarını soyduktan sonra küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Patatesleri çok kalın doğramayalım ki köftelerle beraber çabuk pişsin.
Bu arada yanına kullanmak için bir adet kapya biber doğradım. iki adet de sivri biber doğrayarak bir kenarda bekletiyorum. Ben bugün yemeğimizi üç adet orta büyüklükteki patates ve dört yüz gram kıyma ile hazırlıyorum. Tabii ki siz isterseniz patates miktarını arttırabilir, e, kıyma miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz. Yani kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Patateslerimizi doğradıktan sonra tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve patatesleri yağın içerisine alarak birazcık kızartıyoruz. Yani çok fazla pişirmiyoruz. Patatesleri yarı derecede pişiriyoruz sadece. Şöyle üzerine birazcık da tuz serpiyorum ve kapağını kapatıyoruz. Daha çabuk yumuşaması, yani daha çabuk pişmesi için. Öyle çok fazla pişirmiyoruz patateslerimizi. E, yani yarı derecede pişiriyoruz. Daha sonra fırında da pişeceği için e, çok yumuşatmayalım. Arada bir kapağını açarak bu şekilde karıştırarak patateslerin e, pişmesini sağlayalım. Evet, patateslerimiz birazcık pişti. Bu aşamada içerisine iki diş sarımsak ilave ediyorum ve sarımsağın kokusuyla beraber şöyle bir tur daha çeviriyorum. Yaklaşık otuz saniye kadar sarımsakla beraber patateslerimizi çeviriyoruz. Hem çok daha lezzetli oluyor hem de çok güzel kokuyor yemeğiniz. Hemen ocaktan alıyorum ve pişireceğim fırın kabının içerisine boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi sadece patateslerini alıyorum. Dibindeki yağını almıyoruz. Tavada kalan bu yağı dökmüyoruz. Köftelerimizi bu yağın içerisinde kızartıyoruz. Evet, tavamızı tekrar ocağa alıyorum ve köfteleri içerisine yerleştiriyoruz. Fazla yağ kullanmıyoruz. Toplamda kullandığımız yağ miktarı patatesleri kızartmadan önceki yağdır. Sadece yarım çay bardağı kadar yağ kullandık. Bütün yemeğimizi bu yağ ile pişiriyoruz. Bir kaşık kullanmıyorum. Sadece tavayı bu şekilde ileri geri sallayarak köftelerimizin hareket etmesini, yani birbirine yapışmasını engelleyelim. Köfteleri de çok fazla pişirmiyoruz. Sadece yarı derecede pişmesi yeterlidir. Köfteleri tavanın içerisinde sallaya sallaya pişirelim. Evet, bu kadar pişirmemiz yeterlidir. Hemen ocaktan alıyorum ve patateslerin üzerine dökelim. Yine dibinde kalan yağı almayalım. Dibinde kalan yağ kalsın. Sadece köftelerini bu şekilde patateslerin üzerine döküyoruz. Bu yağı da sos için kullanıyoruz. Yine aynı yağ kullanıyoruz. Bir kaşık ile köfteleri fırın kabıma eşit olarak yerleştiriyorum.
Üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan ekliyorum. Soğanları, biberleri çiğden kullanıyoruz. Bir adet yine iri parçalar halinde doğranmış kapya biber ekliyorum. iki adet de sivri biberimizi yemeğimizin üzerine koyalım. Ben yemeğimizi hazırlarken bezelye haşladım ama eklemeyi unutmuşum. Siz bezelye de ekleyebilirsiniz içerisine, gerçekten çok güzel oluyor. Son olarak bir tane de domatesi bu şekilde dilimleyerek üzerine koyuyoruz. Ve şimdi yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Yine aynı tavada kalan yağımızın içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçayı kokusu çıkana kadar biraz kavuruyoruz. Dikkat ettiğiniz gibi yemeğimizi pişirirken hep aynı tavayı kullandık. Ekstra bir tava kullanmadık veya başka bir tava kirletmeden, e, aynı yağın aynı tavanın içerisinde pişirdik yemeğimizi. Salçamızı yeteri kadar kavurduktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Sıcak su eklerseniz çok daha güzel olur. Ve bu şekilde sosumuzu kaynatalım. Kaynadıktan sonra hemen yemeğimizin üzerine gezdireceğiz. Kaynayan salçalı sosumuzu yemeğin üzerine bu şekilde gezdirelim. Bu su, hatta biraz daha fazla su koyabilirsiniz. Ben tam iki buçuk su bardağı su kullandım. E, gayet güzel bir ölçüydü. E, daha sulu bir yemek istiyorsanız, ekmek banmak istiyorsanız yarım su bardağı daha fazla koyabilirsiniz. Yemeğimizi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz yaklaşık yarım saat kadar fırında pişti. Fırının en üst kısmına değil de, e, ortanın bir altına yerleştirdim. Çünkü köftelerimiz yanmasın. Evet, bakın çok güzel bir şekilde pişmiş yemeğimiz. Köftesiyle, patatesiyle ve sebzeleriyle nefis oldu. Eminim misafirleriniz bu lezzetli ve ekonomik yemeği çok sevecekler ve çok beğenerek yiyeceklerdir. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.